Sonuç Yayınları ÖSYM beceri temelli sorulardan bir soru seçtim. Katlama sorularında katlanmış şekli geri açıyoruz. Burada A var. A, A üstü olmuş. Üst üste gelen açılar ve uzunluklar eşittir. Burası 6 idi. Burası 6. KA, KA üstüne gelmiş. KA 6 ise KA üstü de 6'dır. AL uzunluğu M ise LA üstü uzunluğu da M'dir. KA üstü paraleldir CL demiş. Üst üste gelen açılar da eşit. Şu açı alfa ise bu açı bunun üstüne geliyor. Bu da alfa. Burası alfa ise Z kuralından burası da alfa. Üst üste gelen açılar eşit. Bu açı bunun üstüne geliyor. O halde burası alfa ise burası da alfa. KB uzunluğunu bize 4 vermişti. KA üstü L üçgenine bakarsak tabanı taşıyan açılar eşit.
Yeşil üçgen
İkizkenar üçgendir. Alfanın gördüğü 6 ise bu alfanın gördüğü de 6'dır. M 6 ise o zaman burası da 6. LC uzunluğuna x dersem paraleller nereye doğru küçülüyorsa orayı sivri nokta olarak alıyorum. Sivriden başlıyorum. 4'ün tamamına 4 artı 6 10'a oranı 6'nın 6 artı x'e oranı. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 5. İç dış çarpımı yaparsam 1 ile 6 artı x'i çarptım 6 artı x. 5 ile 3'ü çarptım 15. 6 sağ tarafa eksi 6 olarak geçti. 15'ten 6'yı çıkarırsam x 9 olarak bulunur.